Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber yarım açı formüllerinden tanjant iki x'i göreceğiz. Hemen bakalım. Tanjant iki x, iki tan x bölü bir eksi tan kare x demek. Kotanjant iki x, tanjant iki x'in çarpma işlemine göre tersidir. O yüzden kotanjant iki x demek bir bölü tan iki x demektir. Şimdi sorumuza bakalım. Tan x'i iki bölü üç olarak vermiş. Tanjant iki x'i soruyor. Ki zaten sayfada formül var. Yazıyorum bakın. iki diyorum. Tan x neydi? iki bölü üç. bir eksi tan x'in nesi? Karesi. Yazıyoruz. Burası dört bölü üç yaptı. Burası da bir eksi dört bölü dokuz yapar. Yine yazıyorum. dokuz kere bir dokuz. dokuzdan dört çıktı. Burası beş bölü dokuz yaptı. Şimdi birinci kesir aynen kalsın. İkinciyi ters çevirip çarpalım. dokuz ile üçü sadeleştirelim. dört kere üç on iki. Cevabımız on iki bölü beş olarak bulunur. Devam edelim. Hemen böyle bir soru var. Bu bizim formülümüze çok benziyor. Yazayım bakayım formüle ne kadar benziyor. Evet. O zaman gençler bakın yazdığıma göre burada soruda x ne olacak? on beş mi olacak? Hatta yanına yazayım bakın. Şöyle iki tan on beş bölü bir eksi tan kare on beş. Bakın x burada on beş demek. O yüzden bunun cevabı tan. X on beş demek olduğu için tan otuz demek. Tan otuz da kök üç bölü üç demek. Devam edelim. Kolay bir soruydu. <clears throat> Şimdi bakalım buna. Formülümü yazmak istiyorum yine. Bölü bir eksi tan kare x olarak formülü yazdık. Şimdi aşağıya yazmaya başlıyorum. Şimdi burada gençler x'imiz bakın zaten yirmi iki buçuk olacak, onu görüyorsunuz. Tan yirmi iki buçuk yazdım bölü. Şimdi paydaya baktığımızda formülde bir eksi tan kare x yazıyor. Burada eksi bir ile başlamış. Acaba diyorum bu paydayı eksi parantezine alsam. Şöyle yazabilir miyim? Bakın bir yazsam eksi bir oluyor dağıtınca. Burası da eksi olsa eksi eksi artı yapar eksiyi dağıtınca.
Bu şekilde bir düzenleme yaptım. Pardon, köşeli parantez kullanmıştık. Düzenleme yapabiliriz. Şimdi formüle baktığımda yalnız pay kısmında iki çarpı tan x yazdığını görüyorum. Burada iki yok. O zaman hem pay kısmını hem payda kısmını neyle çarpmam lazım? iki ile çarpmam lazım. Şimdi gençler bunu incelediğimizde bu ifadeyi en son elde ettiğim şu kısım formülle aynı olan kısım değil mi? Bakın yukarıdaki formülle aynı olan kısım. O zaman buranın cevabı tanjant iki x. Yani x'imiz yirmi iki buçuk olduğuna göre iki x'imiz kırk beş, yani tanjant kırk beş demek. Paydada da eksi iki var, unutmayalım. Tanjant kırk beş bir demek. Buradan da cevabımız eksi bir bölü iki olarak bulunur. Devam edelim. Evet. Şimdi açımız biliyorsunuz pi yüz seksen demek. yüz seksen ile iki yüz yetmiş derece arasında bir açımız var. Bize kotanjant iki x'i sormuş. Hiç stres olmamıza gerek yok. Kotanjant iki x'i bulmak için ne yapmam lazımdı? bir bölü tanjant iki x'i bulmam lazım. Yani kısaca tanjant iki x'i bulmam lazım. Hesap edelim tanjant iki x'i. Formül neydi? iki çarpı tanjant x bölü bir eksi tan kare x'ti. Yazıyorum. iki çarpı tan x'i zaten üç vermiş. bir eksi tan x üç ise üçün karesi. Burası yani altı bölü bir eksi dokuzdan cevabımız altı bölü eksi sekiz. Sadeleştirelim. Yani burası eksi üç bölü dört mü yapar? Tanjant iki x neymiş? Eksi üç bölü dört. Bize kotanjant iki x lazım. Ne demiştim? Tanjant iki x'i bulduk ya, onun tam tersi. Yani o zaman burası ne yapacak? Eksi dört bölü üç. İşte cevabımız eksi dört bölü üç olarak çıkacak. Devam edelim. Şimdi teta açımız iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arasında bir açı. Evet, yazdım. Tanjant iki teta'nın cevabı dört bölü üç. Bize tanjant teta soruluyor. Şimdi gençler teta'ya göre formülü yazalım. iki tan teta bölü bir eksi tan kare teta. Tanjant iki teta'nın cevabı dört bölü üç zaten. Yazıyorum bakın. Şimdi gençler şu dört ile ikiyi sadeleştireceğim. ikiye böldüm. Bakın. İçler dışlar çarpımı yapacağım. iki kere bir iki. iki kere tan kare teta iki tan kare teta yapar. üç ile karşıyı çarpıyorum. üç ile tan teta'yı çarpıyorum. üç tan teta. Şimdi gençler soldakileri sağa atıyorum. Eksi iki tan kare teta'yı sağa atıyorum.
Bir de sağda üç tan teta var. ikiyi de sağa atarsak eksi iki yapar. Solda ne kaldı? Sadece sıfır kaldı. Şimdi ben bu ifadeyi buraya yazayım. Çarpanlarına ayrılıyor mu bakalım. iki tan teta tan teta çarpınca iki tan kare teta yapar. Burası da eksi bire iki olsa ortayı veriyor mu bakıyorum. dört tan teta eksi tan teta toplayınca ortayı veriyor mu? Evet, veriyor. O zaman yazalım. Düz yazıyoruz biliyorsunuz. iki tan teta eksi bir çarpı tan teta artı iki eşittir sıfır. Bu ne demek? Burası sıfır veya burası sıfır demek. Hemen sıfıra eşitleyelim. Bakın. Eksi biri karşıya attım bir. İlk tarafı ikiye bölüyorum. Tan teta buradan bir bölü iki çıkar. E, kutucuk içine alalım. Bize tan teta soruluyor. Şimdi de bu kısmı sıfıra eşitliyorum. ikiyi karşıya atayım. Bakın tan teta eksi iki. Şimdi şu bilgiyi boşuna vermedi. Bizim açımız iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arasındaysa açımız dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede tanjant nedir? Negatiftir. Açımız dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede tanjant nedir? Negatiftir. O zaman siz bunu cevap olarak alamazsınız. Tanjant teta neymiş? Eksi ikiymiş. Devam edelim. Tanjant sekseni A olarak vermiş. Kotanjant yetmişin A türünden eşitini bulun diyor bize. Şimdi ben daha önce de demiştim ki birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların tanjantıyla kotanjantı birbirine eşit. O zaman tanjant seksen ile kotanjant on birbirine eşit. Bu da ne demek? A demek. Peki bana tanjant on lazım olsa kotanjant on ile tanjant on birbirinin tersi. Yani burası A demekse tanjant on bir bölü A demek. Bunu da yazdık. Tamam. Şimdi kotanjant yetmişe gelsin sıra. Yine ne demiştim? Birbirine doksan dereceye tamamlayan açıların tanjantıyla kotanjantı birbirine eşitse kotanjant yetmişte tanjant ne eşit birbirine? Tanjant yirmi. Bunu bulduktan sonra tanjant onu da biliyorum. O zaman ben tan iki x formülünü uygulayabilirim. Nasıl yani? Tanjant yirmiyi iki x kabul ederseniz yirmiyi o zaman tanjant ona göre yazabilirim. Yani iki çarpı tanjant on bölü bir eksi tan kare on yazabilirsiniz. Gerisi hesap. Bakın yazıyorum. iki çarpı bir bölü a bir eksi bir bölü a'nın nesi? Karesi. Şurayı düzenleyelim. Biraz şöyle. Devam ediyorum.
Burası iki bölü A yaptı. Burası da bir eksi bir bölü A kare. Devam edelim. Tanjant yirmi eşittir iki bölü A bölü A kare ile biri çarptık. A kare bir çıkardık. Şimdi birinci kesrim aynen kalsın. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. A kare ile A'yı sadeleştirebilirim. A'ya böldüm A, A'ya böldüm bir. Buradan iki, iki kere A, iki A. bir ile de A kare eksi bir çarparsak yine A kare eksi bir yapar. Biz şimdi tanjant yirmiyi bulduk da kotanjant yetmişi istiyordu. Lütfen şuraya bakın. Tanjant yirmi ile kotanjant yirminin cevapları birbirine eşit olduğuna göre kotanjant yetmiş de ne demek? iki A bölü A kare eksi bir demek. Devam edelim. Son sorumuza geldik. A, B, C, D kare, yani bütün kenarları eşit ve bütün iç açıları doksanar derece demek. E C ile F C birbirine eşitmiş, göstermiş zaten bize. D F'ye ben A birim dersem A D'de ne olacak? dört A birim. Şimdi şekil kare olduğu için A D dört A ise D C de dört A. Yani buraya üç A kalır. C F ile E C birbirine eşit olduğu için burası da üç A olur. Yine B C şekil kare olduğu için dört A olacak B C. O zaman buraya A kalır. A B de yine dört A olmak zorunda. B açısı doksan derece, D açısı doksan derece. Şimdi gençler bu şekilde bakın A B E üçgeni ile A B E üçgeni ile A D F üçgeni nasıl üçgendir? Eş. Tamam mı? Eş üçgenler. Nereden anlıyorum? Bakın. Çünkü kenarlarından biri dört A, onun da dört A, diğeri A, onun da diğer kenarı A. Tamam mı? Kenarları birbirinin tıpatıp nesi? Aynısı uzunluk olarak. O zaman ben şuraya, bakın bu açıya alfa dersem ki bu A'nın karşısındaki açı, buradaki üçgende de bu açıya alfa diyebilirim ki A kenarının karşısındaki açı. Şunu görüyorum. A açısı, şuradan bahsediyorum karedeki. iki alfa ile teta'nın toplamı şekil kare olduğu için kaç derece olacak? doksan derece. Bana soruda tanjant teta'yı sorduğu için teta'yı burada yalnız bırakıyorum. iki alfayı karşıya atıyorum. Tanjant teta sorulduğu için her iki tarafın ta- tanjantını alıyorum bakın.
Şimdi yazdım yine. Burada bir şey dikkatimi çekiyor. doksan eksi iki alfa birinci bölgede bir açı. O zaman artı işaretli olacak burası. Yazmayacağım artı işaretini. Fakat doksanda tanjant neye dönüşüyordu? Kotanjanta. Aslında biz tanjant teta'yı bulmak için kotanjant iki alfayı bulmalıyız. E, onu da bilmiyorum ki formülünü. Ama neyi biliyorum? Kotanjant iki alfayı bulmak için aslında tanjant iki alfayı bulmam lazım. Tanjant iki alfayı bulup ters çevirirsem cevabı bulmuş olacağım. Tamam mı gençler? Şimdi tanjant iki alfanın da formülünü buraya yazalım. Neydi? iki çarpı tan alfa bölü bir eksi tan kare alfa. Yani bize tan alfa lazım. Ayrı bir yerde hesap ediyorum. A B E üçgenine bakalım. Alfanın karşısı A, komşusu dört A. A'lar sadeleşsin. Tan alfa ne çıktı? bir bölü dört çıktı. Yazıyorum. iki çarpı bir bölü dört bölü bir eksi bir bölü dördün karesi. Yani burası şöyle mi yapar? Yazıyorum. Pardon. Evet. iki ile dördü sadeleştirirsek burası bir bölü iki yapar. Paydaya bakıyorum. bir bölü dördün karesi bir bölü on altı. Devam ediyorum. bir bölü iki yazdım. Burası da gençler on altı kere bir on altı. bir çıktı. on beş bölü on altı mı yaptı? Birinci kesir aynen kalır. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. Sadeleştirelim iki ile on altıyı. Burası sekiz bölü on beş mi yaptı? Yani biz tanjant iki alfayı sekiz bölü on beş bulduk. Fakat bize kotanjant iki alfa lazım. O zaman sekiz bölü on beşi ters çeviriyorum. on beş bölü sekiz. E, diyeceksiniz ki hocam tanjant teta'yı soruyor. Sıkıntı değil. Bakın burada kotanjant iki alfa ile tanjant teta'nın eşit olduğu veriliyor. Cevap ne çıkıyor o yüzden? on beş bölü sekiz olarak bulunur. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.